Onu indirirdim, yakalardım abi. Farkına varmadım arkadaşlar. Uçakla biletimizi kesti. Allah'ın izni abi. Vallahi Kadir abi işte kuşlarımızı işte sana tanıtacağız abi. Güzel kuşlar diye. Bayağı bir kuş kaçırdınız diye. Adam ondan geldi. Çünkü bayağı bir kuş kaçırdık. Adam bize yolladı. Allah razı olsun ondan abi. Barut gibi kızmış. İşin kanadını bağlı.
Balcan mavili neyden çıkıyor? Ney?
Uçurmuyoruz.
Seni Kıbrıs Seni Kıbrıs'tan boşuna getirdik.
Ama kışa güzel bir hazırlığım olacak. Sözüm sözdür abi.
Yemlerini at.
He, o benim küçük Junior'ı getireyim mi?
Arkadaşlar bak başkanımızın kızı olmuş.
Aha, benim kızım bu. Gibi olsa abo abo. Ee, güzel bir çekim olacak. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Bütün kuşçu.
Yakışıklı başkan.
Görün Kadir abi, mahalleyi görün abi. Yok benimden o.
Arkadaşlar başkanın radarına yabancı kuş girdi.
Allah be. Yabancı geldi bak hele. Gitti kendi kendine ona indi bak hele.
Kime indi?
Karşı tarafa indi bak hele abi ya. Şuna bak hele. Eğer ki farkına varsaydım gerçekten onu indirirdim, yakalardım abi. Farkına varmadım arkadaşlar. Yabancı geldi ama adamın içinde oynadı. Kuşlara patladı ha.
He.
Allah be. Geç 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 geç. Geç. Neyse sağlık olsun abi.
Arkadaşlar Kadir Meydan YouTube kanalına herkese selamlar. Bak, Çete Başkan diyordunuz. Özletti kendini. Neredeydin sen ya?
Ya Kıbrıs'taydım abi. En son Kadir Meydan e, uça uçakla biletimizi kesti. Allah'ın izniyle geldik.
Helal olsun kardeşime.
He, e, beş altı ay, altı ay oldu değil mi abi? Bayağıdır video çekmişsin.
Ar Baba e, şöyle bir şey söyleyeyim. Bak Çeto Başkan'a bak, sırf sizin için Kıbrıs'tan getirdik.
Aynen arkadaşlar. E, bu sezon e, güzel bir hazırlığımız var. E, artık yaz geldi. Yavru mavru alacağız işte artık. Zaten bu sezon abim bayağı bir kuş kaçırdık biz. Abim de kaçırdı, ben de kaçırdım. Hürriyete doğru, mister Dağlı'nın tarafına. Hiçbiri çıkmadı. Giden gitsin. Zaten e, ayağında numara vardı. Kimse de aramadı etmedi. Canları sağ olsun. Hiç sıkıntı değil he.
Zor.
Giden gitsin abi ya.
Giden kuş zor.
Bana bir şey olmasın.
Aynen baba aynen.
Neyse odur abi.
Yakışıklı başkanımız bizim.
Eyvallah abim benim. Allah razı olsun abim benim.
Başkanım gitgide gençleşiyor ha.
Abi on sekiz yaşındayım ya.
Yaşlanıyoruz vallahi. Hadi buyur.
He he.
on yedi değil miydi?
<laughs> He?
on yedi değil miydi?
on yedi mi? İyi on yedi olsun abi. Öyle işte abi. Vallahi Kadir abi işte kuşlarımızı işte sana tanıtacağız abi. Güzel kuşlarımız var abi.
E hadi gel şu e, Kıbrıs'tan getirdin şu karabasanı bir görek.
Tamam abi.
Başkanım arkadan da güzel çıkıyor ha sen.
Eyvallah abim benim, sağ olasın.
Yemin ediyorum.
Abi katanim en iyi kuşum. Batarlı. Ma matkaba dokunduğun zaman ikiletme, çifte yumurtada her türlü makara abi. Bildiğim makara her türlü.
İnan vazgeçilmezim benim. Her türlü abi bildiğim makara.
Başkanım tarih mi o?
Tarih şu an tarih abi. Burada bir tane muskalı maviliğimiz var. Bu hediye geldi. Şu muskalı mavili hediye geldi. Bizim bir Tarkan abiden geldi. Allah var Karataş'tan.
Karataş.
He Allah var abi. Adam bize hediye etti. Ka- Tarkan abimiz.
Çınar sen gel böyle gel.
Dur dur.
Gel canım gel sen bu tarafa gel.
He.
Başkan böyle bir konuş.
He. Bu hediye geldi abi. Allah razı olsun abimden. Bize yolladı. Kuşlarımızı hep kaçırdık diye. Bayağı bir kuş kaçırdık diye. Adam bize hediye olarak yolladı. yirmi tane yakın gitti. Zaten bu e, dolap komple doluydu. Hepsi gitti zaten. Çamlılar kaldı. E, yadırga kaldı zaten orada. Burada e, güzel bir bozuk göv, bozuk şami diyeyim, bozuk göv gibi. Kalite, batarlı kuş. Bu da kaliteli bir kuşum. Bunun yanına bir tane daha övür getireceğim. O da Serkan'dan getireceğim. Siyah krebi var, onu getirtiyorum.
Yadırgacı Serkan mı?
Eh, yadırgacı Serkan, <laughs> aynen. Serkan'dan getirerek e, o da bize hediye edecek. Allah var, güzel bir batarlı bir kuş. Üçlüyü bağlayacağım ama sezona.
Bak hele yadır, yadırgacı dedim de bana aramasın sonra.
Yok yok aramaz onun kuşları kalite. Allah var. Teyzemin oğlu de demiyorum. Adam gerçekten uçuruyor, hakkını da veriyor abi.
İyi baba.
Ha, neyse odur abi. Burada bir tane mavilimiz var abi. Tuttuk bunu abi. Öncü bir kuş. Bunu da uçuracağım abi. Dişi sakar, muskalı sakar. Onu da göstereyim abi. Bu mavili de Metin abiden geldi. Şabettin Metin abi giden. Hediye geldi abi. Güzel bir mavili. Ondan geldi. Çünkü hep bayağı bir kuş kaçırdık. Adam bize yolladı. Allah razı olsun ondan abi. Güzel, bu da kaliteli bir kuş. Ee, burada akrep dişim var. Erkeğe gitti. Kaçırdık. Şu an barut gibi kızmış. Dişin kanadını bağladık. Kızgınlıktan kalkıyor biliyor musun abi? Ee, karabasanımız zaten vazgeçilmemiz. Burada bir mavilimiz var. O da abim bunu da Allah var tuttu abi. Neyse odur abi. Hediye desek yalan olur. Ayağı boştu. Ee, biz de zaten bekledik belki sahibi çıkar. Çıkmadı abi. Uçuruyor şu an ufak ufak uçuruyor.
Güzel bir rengi var ha.
Ha güzel bacan mavili.
Hmm.
Burada reyhanlımız var eski.
Başkanım bir şey soracağım. Ma balcan mavili neyden çıkıyor? Neyden ne çeşit edersin?
Abicim vallahi koyu da uçuracağım. Bu kanatla uçuracağım bu kuşu. Harbi kaliteli kuş, her türlü muhayyer bak. Şu kanatla şu kuşu uçuracağım.
Başkanım tehlikeliyse çatma.
Yok yok bir şey olmaz Allah'ın izniyle abi ya. Daha e, daha ufak ufak kovalıyorum işte kuşu ama uçurayım. İstiyorsan kovalayayım Kadir abi.
Kanadı yok kuşun.
Bir şey olmaz, yine kovalayayım senin için.
Tamam abi o zaman neyle atacağım onu?
Şey karabasanla atayım abi.
E at o zaman.
Olur değil mi abi?
Bak ne demek.
Tamam abi. Kalk oradan baba. Kanadı yok ama uçuracağım abi.
Baş, başkan abi burada var ya kuş uçurmak çok kolay değil ha.
Abi zor da işte bizim yerimiz yok ki abi. Yerim olsa gerçekten uçurum abi.
Arkadaşlar şimdi e, kuşlar havada iki üç dakika, beş dakika, yedi dakika uçacaklar.
Abi her türlü kuş harbi batarlı kuş, hep kaliteli kuş.
Oy.
Abi bize neyse odur abi, kuyruk her şey on numara. Başkasında olsa inan gerçekten aşağı uçar bu kuşlar. Ama ee, şu an kış olsa daha güzel olur. Havalar biraz ısındığı için.
E başkanım kuş baharda uçar zaten ya.
Baharda uçar abi. Şimdi yazın kolay kolay kuşlar şey yapmıyor ya. Eski şeyini vermiyor. Hele burada buranın sıcağı varsa abi e, kesinlikle abi.
Baya gittiler ha.
Gitsinler abi, gitsin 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 gitsin.
Var mı bura bin, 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 minare var mı burası?
Var ya iki üç milyara var abi. Sen çek dediğinde ufaktan bir çekim, acemi kuş biliyor musun?
Gitmesin de baba.
Ha gitmesin aynen abi, acemi kuş. Allah var abi, neyse odur.
Başkanım sen kuşu sen biliyorsun. İstediğin zaman alabilirsin ha.
Tamam abim benim.
Evet.
Ama kışın inan bu kuşu eğer ki kaçırmazsam gel izle o zaman, inan gerçekten de Çeto dediğin kadar var diyeceğim bana. Çok kaliteli bir kuş abi.
Yerinde mi bunlar?
Yerinde tekliyorum abi.
Ha itekle.
Baksana. Maşallah var ya. Kanadı yok ha.
Babam kanadı.
Arkadaşlar küre bastık. Bir de abi burada kuşçu çok olduğu için kuşlar hep açık, çantaları açık milletin. Ondan dolayı kuşlar hep şey yapıyor. Çıkış yapamıyor, şey yapamıyor ha. Kendilerini atıyorlar abi.
Ben bunlara işte.
Bak o iki tane nasıl gidiyor görüyorsun değil mi Kadir abi?
Hmm.
Kadir abi çek dediğinde çekerim tamam abi.
Yani erken ama sen bilirsin.
Yok e, sen okey dersen abi.
Abi şimdi var ya kuşların biri hiçbiri çıkmıyor abi. Bak adam kuş uçuruyor atıyor kendilerine. Niye böyle oluyor bilmiyorum abi. Ne Kadir abi?
Vallahi başkanım burada uç, kuş uçurmak kolay değil.
Abi kolay değil, bir de baksana çandırları açık, onun çandırı açık. Herkesin çandırı açık abi. Kuş pırıntı gördüğü zaman ister istemez pislik yapıyor abi ya. Ne diyeyim abi, adama diyemiyorum ki ne kapat. Kendisini düşünmesi lazım abi. Bak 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 bak, bak nereye parlak yapıyorlar görüyor musun Kadir abi? Çekiyorum abi ha.
Çek çek.
Biraz hamlıkları gitsin, bayağı da kuşlar yatıyor biliyor musun abi? Kadir abi taklacıyı da atayım mı?
Yok taklacı atmana gerek yok ya.
Görsünler abi.
<laughs> Tek mi uçuracağız taklacı? Yok bu gerek yok.
Yok tekler diye bırakayım böyle uç uç uçkun kuş.
Yok yok başkanım. Ne gerek?
Vallahi ayağından bırak onu süslü olsun abi. He Kadir abi bir yakala hele.
Sen bilirsin. Sen bilirsin. Atma bana atıyor mu? Say sayacak mı?
Sayar sayar atıyorum.
Hadi at. At. Bak lan.
O da onu süslü olsun be Kadir abi.
Sen nasıl dersen ya başkan.
Değil mi abi?
Hı.
<laughs> Abi vallahi şu an kuşlarımız hep ham.
Sen...
Hamdan dolayı bayağıdır uçmuyorlar kuşlar.
Baba vallahi artık yani bu şeye bu aya hamlık kalmaması lazımdı.
Ya abi e, bayağıdır kuşları uçurmuyoruz biliyor musun? Bayağıdır e, iş güç olduğu için abi kafamızı işe vermişik. Ondan dolayı bayağıdır kuşları uçurmuyoruz.
Seni Kıbrıs seni Kıbrıs'tan boşuna getirdik.
Ama kışa güzel bir hazırlığım olacak. Sözüm sözdür abi. E, ya Kadir abi senin varlığın yeter ya.
<laughs>
Ama kardeşiniz güzel bir kuş uçuracak bu sezona kışa doğru. Sözüm sözdür. Harbi uçuracağım, harbi uçuracağım. O şovu yine yapacağım.
E hadi inşallah.
Yapacağım abi, sözüm söz. Böyle bir damda yine yapacağım, yine yapacağım abi. Ama üçlü yapacağım. Uçuracağım kuşlar da gerçekten kalite olacak. Batarına, bilmem neyine her türlü garanti. Çek çekebildiğin kadar diyeceğim. Çek bir çeke dur diyene kadar ondan sonra duracağım ben. Çektiğim zaman da inan nereye düşecekler o zaman kardeşlerim görsün, abilerim. Öyle diyeyim. Sözüm sözdür.
Ağzına yüreğine sal. Başkanım yemleyeceksen at, yemlerini at.
Ha, o benim küçük cünyo'yu getireyim mi?
Neyi?
O benim küçük güvercini.
Getir baba. He getir getir güvercini getir.
Dur bir dakika dur. Ebru. Anne. Ebru nerede? Ebru. Ebru'nu kim aldı? Kim Ebru aldı? Ebru.
Arkadaşlar bura Adana Ali Dede Mahallesi. Yurt dışındaki arkadaşlara söylüyorum.
İçeride içeride bak hele.
Şimdi başkanımızın bize de bir sürprizi var.
Evra.
Bak bakayım neymiş. Arkadaşlar bak başkanımızın kızı olmuş.
Aha, benim kızım bu. Allah'ına kurban olurum ben senin bak.
Ha, hayırlı olsun baba, Allah Allah ana ismiyle büyüsün.
E, eyvallah, Allah razı olsun Kadir abi. Bu da benim küçük. Benim gibi yüzü gülür abi. Bak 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 bak. Bak cici yaptı bak bak bak.
Başkanım senin
Güldür Kadir abi.
piş, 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 piş. Senin adı ne?
Bak kızım. Ebral. Adıyla büyüsün. Allah'ına kurban senin.
Patikler de güzelmiş ha.
He he öyle teyzesi kattı. Allah'ına kurban olayım.
Başkanım ismiyle büyüsün inşallah.
Amin abi amin.
Hangisi kalktı?
Kaç ay oldu?
Altı aylık abi. He.
İyi başkan. Bir çocuk istiyordum, bir çocuk istiyordum.
He.
Allah sana kız verdi.
He bir kızım oldu işte. Bir tane de erkek olsa tamamdır.
E hadi inşallah.
Onu da buraya kutçu veririm. Onu da karşı kapıya versem tamamdır.
Aman aman aman.
He he.
<laughs>
Benim gibi olsa abo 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 bak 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 nasıl atılıyor bak. Bak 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 bak. Öyle işte Kadir abi. Açayım mı kuşları abi? Bir çekeceğim mi göreceğim mi?
He başkanım. He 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 açık bir yemliğe kuşları.
Taklacıma bak nerede uçuyor? Gel.
Daha inmez herhalde o.
İner. Gel oğlum gel gel. Gel gel gel. Gel. Geldi bak. Gel. Gel oğlum gel. Arkadaşlar kuşlarımız biraz az. Ee, sekiz sekiz dokuz çift kuşum var. Yavaş yavaş Allah'ın izniyle inşallah dizeceğiz yine.
İyi hadi inşallah.
Aynen. Öyle işte arkadaşlar.
Başkanım ne zaman yemleyeceksin? Ne zaman yemliyorsun?
Daha yarım saate yemlerim abi ya.
E tamam başkanım.
Ha öyle yapalım. Yarım saat sonra.
Arkadaşlar videoyu da sonlandırıyoruz. Herkes herkes kendine çok iyi baksın.
Tamam abicim. Sel
Başkanım ama e,
söyleyeceğim bir şey var. A- Almanya'dan Selçuk abiye selamlar olsun.
olsun. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Başkanla bir dahaki sefere daha güzel video çekeceğiz. Bu sefer bu sefer olmadı çünkü aşağıda biraz sesler, gürültüler vardı.
Çekeceğiz abi inşallah abi biraz.
Bu bizim üçüncü, dördüncü videomuz.
Aynen.
Hep çektik sildik, çektik sildik. Aşağıda çünkü e,
Kuşları da bayağı uçurduk Kadir abi gelmeden uçurduk ettik. İster istemez kuşlar yoruldu.
yo aşağıda esnaflar vardı. Onlar çalışıyordu. Bayağı bir ses vardı. O yüzden dört beş tane video çektik sildik. En son bunu yakaladık. İnşallah daha güzel bir video çekeriz seninle başkanım.
Aynen abi inşallah abi. Allah'ın izniyle inşallah ee, güzel bir çekim olacak yine. Bu fazla iyi olmadı yine de buna da şey yapar. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın. Bütün kuşçu, e, kuşçu camiatlere selamlar olsun yeniden arkadaşlar.
Yakışıklı başkan.
Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.